Efendim Zehra. Kına mı? Ha, yok yok işim yok. Tamam tamam gelirim. Erken gelirim yardıma. Tamam hadi kolay gelsin. Herkesin derdi başka. Neriman ne olur ne olur yapmamış ol.
Selam.
Selam.
Fahriye.
Alo Fahriye.
Nerimancığım, dünden beri sizi arıyorum. Niye açmıyorsunuz telefonu? Ayrıca o Macit telefonu açmayacaksa neden taşıyor onu yanında? Niye, niye?
Fahriye lütfen dalga geçmez misin? Çok kötü şeyler oldu yine.
Biliyorum. Şinasi de gelmiş oraya, her şey mahvolmuş.
Sadece onunla bitseydi.
Başka ne oldu?
Babam geldi. Macit'le bizi el ele gördü.
Ne?
Ya kim bilir neler düşündü. Sonra bir sürü şey söyledi bana.
Ay Faiz amca nereden anlamış birlikte olduğumuzu orada?
Bilmiyorum Fahriye. Şinasi bize çok kızmıştı. Herhalde Şinasi söyledi.
Hayır canım, saçmalama, yapmaz o öyle şey.
Yoksa nereden öğrenecek Fahriye? Malum mu oldu adama? Şinasi söylemiştir işte.
Canım benim. Bak şimdi sen sakin olacaksın. Ben de gideceğim, sizinkileri kolaçan edeceğim, tamam mı?
Tamam.
Dönüyor musunuz peki?
Evet.
Tamam, dönünce hemen beni ara.
Ararım.
İşler biraz sarpa sarmış durumda galiba.
Ay aksine Aras'cığım, her şey o kadar güllük gülistanlık ki gerçekten elim ayağım birbirine karışmış vaziyette burada.
Yani her şeyin bir çözümü bulunur elbet.
İnşallah. İnşallah bulunur da. Bir şey diyeceğim. Sen ne bekliyorsun?
Programı yapacaktık ya, unuttun mu?
Ay tamam tamam yani ben olmuşum burada program. Tamam yapalım. Şu an çok sırası gerçekten yapalım.
Acelesi yok canım. Sonra hallederiz.
Halleder miyiz?
Yani.
Kusura bakma sana patladım burada da. İşte.
Cihan.
Afiyet olsun.
Sen de biliyor muydun? Neriman'la Macit'in Eskişehir'de buluşacağından haberin var mıydı?
Kardeşim yemin billah ben de öğrenir öğrenmez seni aradım dün gece ya.
Sen aradığında olan olmuştu. Macit Efendi Neriman Hanım'ı otel lobisinde bekliyordu. Neriman görür görmez kollarına koştu. Dünden beri gözümün önünden gitmiyor. Sırf Macit'le buluşmak için beni kandırdı.
Faiz Bey ziyaretimden sonra çok sinirlenmiştir herhalde.
Vallahi Pelin Hanım, gözü döndü gözü.
Ne oldu peki, ne yaptı? Anlat.
Siz gittikten sonra Şinasi aradı. Şinasi ile konuşunca da ortalıkta bir şeyler döndüğünü anladı. Evden bir çıkışı vardı. Zannedersin düşman askerini kovalamaya gidiyor.
Sonra?
Sonrası hiç bilmiyoruz. Herhalde Macit'le Neriman'ı en romantik anlarında yakalamıştır. Zannediyorum ki hayalleri suya düştü.
Aferin Şayka. İyi iş çıkardın. Sana güvenmekle iyi etmişim. Bir gelişme olursa bana haber verirsin. Şimdi çıkabilirsin.
Artık eve dönsen diyorum baba.
Kızım ben ister miyim sizden ayrı otel köşelerinde kalmayı? Ama annenin inadı işte.
Biliyorum. Aslında o da biliyor haksız olduğunu. Neyse ben konuşup ikna edeceğim annemi. Görüşürüz baba.
Görüşürüz. Kerim, seninle biraz konuşabilir miyiz? Bize ilk kahve söyler misiniz?
Tabii efendim.
Duygu Hanım.
Buyurun.
Sizinle bir türlü tanışamadık. Bora ben.
Ah, memnun oldum. Demek meşhur Bora Bey sizsiniz.
Evet, nihayet tanışabildik. Siz de bahsedildiği kadar zarifmişsiniz.
Benden böyle mi bahsediliyor?
Başka türlüsü mümkün mü? İyi günler.
İyi günler.
Afiyet olsun.
Bak Kerim. Geçen gün oğlum Pelin'e res çekmiş. Bu şirketle ilgili hiçbir şey istemiyorum demiş. Ve şimdi nerede biliyor musun?
Biliyorum. Eskişehir'de.
Neriman'ın yanında. Tabii sen bunu bilmiyordun. Biz burada canımızı dişimize takmış şirket için çalışırken senin oğlun geziyor Kerim.
Merak etme. Ben gereken konuşmayı yapacağım.
Daha kaç kere konuşacaksın Allah aşkına? Oğlunu bu kadar serbest bıraktığına göre Pelin'in elindeki senetler pek umurunda değil galiba. O halde biz de buna göre tavır alırız.
Aslı, abini arayıp yemeğe çağırdın mı kızım?
Çağırdım anne.
Niye gelmiyor o zaman?
Bilmem. Vallahi iki kere aradım.
Hiçbir şey de anlatmaz ki benim ketum oğlum. Telefonda deyiversene ne oldu?
Ya belki anlatmak istemiyordur.
O zaman aklını başına toplayacak. Anlatamayacağı dertlerin içine sokmayacak kendini. Gene ne musibetler açtı kim bilir o Neriman oğlumun başına. Ay oğlum geldin mi? Yavrum ne öyle ateş almaya alır gibi gittiniz hemen döndünüz anlamadım ki.
Benim bir işim çıktı da dönmek zorunda kaldım.
Neriman sınava girecekti. Girmedi mi? Yemek yemeyecek misin Şinasi?
Yok, aç değilim. Afiyet olsun.